Tansiyon söz konusu olduğunda çoğunlukla yüksek tansiyondan söz ediyoruz. Peki düşük tansiyonda bir sağlık probleminin habercisi olabilir mi ya da tehlikeli bir durum mudur? Bunlardan biraz bahsedelim. Öncelikle hangi değerlere düşük tansiyon diyoruz? doksana altmış milimetre civanın altındaki değerler düşük tansiyon ya da hipotansiyon olarak tanımlanır. Sağlıklı kişilerde düşük tansiyon herhangi bir şikayet ya da belirtiye yol açmıyorsa genellikle zararsızdır. Ancak bazı kişilerde, özellikle de yaşlılarda düşük tansiyon kalbe, beyne ve diğer hayati organlara giden kan akımında azalma yaparak sorunlara yol açabiliyor. Eğer sizin hayatınız boyunca düşük tansiyonunuz olduysa ve bugüne kadar herhangi bir şikayet yaratmadıysa bu durum hemen her zaman zararsız oluyor. Ancak kan basıncında bir anda normalden ani bir düşüş yaşanırsa beyne giden kan akımı azalır ve baş dönmesi, göz kararması gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Bu durum genellikle yatar ya da oturur pozisyondan ani olarak ayağa kalkınca oluyor. Tıbbi olarak bu durumu biz postural ya da ortostatik hipotansiyon olarak tanımlıyoruz. Bunun dışında bir kişi çok uzun süre ayakta kaldığında da tansiyon düşüklüğü yaşayabilir. Burada nörolojik bir takım mekanizmalar devreye girer ve bayılma bile meydana gelebilir. Aynı yüksek tansiyonda olduğu gibi yaş ilerledikçe düşük tansiyon riski de artar. Düşük tansiyona ek olarak kalp ve beyni besleyen damarlarda da yaşla birlikte daralmalar meydana gelmesi bu hayati organlara olan kan akımını daha da bozar ve hastalarda şikayetler oluşmaya başlar. Peki düşük tansiyon neden olur? Düşük tansiyonun nedeni her zaman belli olmasa da bazı durumlar buna yol açabilir. Nedir bunlar? Gebelik, tiroid bezi bozuklukları, şeker hastalığı ya da hipoglisemi gibi hormonal problemler, bazı kullandığınız gıda takviyeleri, tansiyon yüksekliği, Parkinson ya da depresyon için verilen bazı ilaçlar, kalp yetmezliği durumu, kalp ritim bozuklukları, karaciğer hastalıkları ve sıcak çarpması gibi durumlar. Eğer sizde de şikayetlere yol açan bir tansiyon düşüklüğü varsa bu ihtimallerin tetkik edilmesi gerekir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.